Evet arkadaşlar, şimdi geldik ikinci, bugünkü ikinci konumuza. Şöyle yapıyorum. İkinci konumuz şu. Hareket ya da diğer adıyla hız problemleri. Evet arkadaşlar. Hareket problemlerinde şudur arkadaşlar. Hepimiz bir araçla seyahat ederken şunu dikkat etmiştik. Aracın belli bir hızı vardır arkadaşlar. Örneğin yüz kilometrelik bir hızla iki saat yol aldığınız zaman aldığınız yol nedir? iki yüz kilometre. Yani yolu hesaplarken aracınızın hızı ile ne kadarlık bir süre seyahat etmişseniz onu çarparak biz buluruz. O zaman hareket problemlerinde ne diyoruz biz arkadaşlar? Temel olarak yol eşittir hız çarpı zaman diyerek ne yapıyoruz arkadaşlar? Yol problemlerini ya da hız problemlerini bu şekilde yapıyoruz. Bunu ben formülle gösterirsem biz yolu genellikle x'e gösteriyoruz. Hızda v'yi kullanıyoruz arkadaşlar. Zamanda da t'yi kullanıyoruz. Burada arkadaşlar bakın bu problemi uygul bir problemde bu formülü uygularken dikkat etmemiz gereken olay şudur. Birimlerin aynı türden olmasına dikkat etmek zorundayız. Mesela bakın x yol eşittir bana kilometre olarak verilmiş ise arkadaşlar hız ne verilmek zorunda? Kilometre bölü saat. Arkadaşlar zaman da saat olarak verilirse bunları çarptığım zaman arkadaşlar aynı kilometreyi bulurum. Eğer yol bakın metre olarak verilmiş ise hız metre bölü dakika veya metre bölü saniyede verilebilir. Burası da ne verilmek zorunda? Dakika olarak verilmek zorunda. Arkadaşlar eğer böyle değilse bunları birbiri türünden yazmak zorundayım. Şimdi bakın burada şuna dikkat etmek zorundayım. Uzunluk ölçüleri onar onar küçülür ve büyür. Evet, bu hatırlatmayı yapıyorum. O zaman ne yazıyorum bakın arkadaşlar? Kilometre yazıyorum, hektometre yazıyorum, dekametre yazıyorum, metre yazıyorum, desimetre yazıyorum, santimetre yazıyorum ve milimetre yazıyorum. Artık onar onar küçültürsünüz, bu tarafa doğru da büyütürsünüz arkadaşlar. Bir de şuna dikkatinizi <clears throat> çekmek istiyorum. Bakın arkadaşlar şurada yazıyorum. Bir saat eşittir altmış dakika. bir dakika eşittir altmış saniye. Dolayısıyla bir saat ne oldu arkadaşlar buradan? üç bin altı yüz saniye olarak <clears throat> bulduk. Evet arkadaşlar bu. Şimdi devam ediyorum. <clears throat> Burada ve diyorum ki arkadaşlar şu. Bakın. Hız problemlerinde bir noktadan bir noktaya giderken sürekli aynı hızla gidilmez. Düşünün İstanbul'dan Antalya'ya gidiyorsunuz veya Alanya'ya gidiyorsunuz. Şöyle bir İstanbul-Antalya arası yedi yüz altmış kilometredir arkadaşlar. Şimdi İstanbul'dan yola çıktığınız zaman <clears throat> belli yerlerde mola veriyorsunuz. Trafik ışıklarının ışığına yakalanıyorsunuz. Diyorsunuz ki <clears throat> Afyon'da bir e, Kolaylı'da bir mola verelim. <laughs> Şey, neyse reklama girmeyelim arkadaşlar. Veya başka yerde yemek yiyorsunuz arkadaşlar. İhtiyacınızı karşılıyorsunuz. Veya <clears throat> arkadaşlar Burdur'u geçiyorsunuz. Çeltikçi'ye geldiğiniz zaman müthiş kahve yapan sağ tarafta bir yer var. Orada bir kahve için diyorsunuz, bir vakit harcıyorsunuz. İşte arkadaşlar bu seyahatiniz sırasında gördüğünüz gibi bazı yerlerde duruyorsunuz, bazı yerlerde hızlanıyorsunuz. Burada kullanılan hız normal hız değildir. Ne kullanılır arkadaşlar burada? Ortalama hız kullanılır. Bakın. V ortalama. Peki V ortalama, bir aracın ortalama hızı bulunurken nasıl bulunur? Şöyle buluruz arkadaşlar bakın. Toplam gidilen yol bölü toplam harcanan yoldaki zaman bana neyi verecektir? Ortalama hızı verecek. Ne dedim biraz önce ben? Dedim ki arkadaşlar bakın şimdi. Dedik ki İstanbul Antalya yedi yüz altmış kilometre. Bir araç bu yolu on saatte aldığına göre ortalama hızı nedir diye sorarsa hemen şunu yapıyorum arkadaşlar. Bakın diyorum ki yedi yüz altmış bölü on eşittir yetmiş altı kilometre bölü saat, bunun ortalama hızı. Evet, yetmiş altı kilometre e, e, hız çok düşük bir hızdır arkadaşlar. Biz bu hızla ne yapıyoruz? Antalya'ya gidemiyoruz. Ama işte benim ortalama hızdan bahsettiğim olay budur arkadaşlar. Evet, bakın, olay budur. Bu. Evet, şimdi anlaşıldı diye umuyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın tahtamızı önce bir temizleyelim. Ondan sonra devam edelim. Bakınız arkadaşlar. <clears throat> Şimdi veya bir başka örnek versem arkadaşlar. İkinci örneğim de şudur. Bakın.
Örnek şu. Diyorum ki A, B. A, e, <clears throat> şöyle diyorum arkadaşlar, bakın. Diyorum ki şimdi A B arası kaç olsun? dört yüz kilometre olsun arkadaşlar. Şimdi e, A noktasından hareket eden aracın hızı altmış kilometre bölü saat. Hızla hareket eden bir araç B noktasına varıp hiç durmadan geri dönüyor ve geri dönüşteki hızı seksen kilometre bölü saat ise arkadaşlar ise bu aracın gidiş ve dönüşteki ortalama hızı nedir diye sorulursa şunu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Birincisi burada şu arkadaşlar. Diyorum ki bak şimdi altmış çarpı T bir eşittir dört yüz diyorum arkadaşlar. Burada da dört yüz eşittir seksen çarpı T iki diyorum. Gidiş dönüşteki toplam yol ne oldu arkadaşlar? sekiz yüz oldu. Bölü burada arkadaşlar bakın T bir demek dört yüz bölü altmış artı T iki demek dört yüz bölü seksen demek. Bu işlemin sonucu bana neyi verecektir? Ve ortalamayı verecektir arkadaşlar. Evet, toplam yol bölü toplam zaman bana neyi verdi? Ortalama hızı verdi arkadaşlar. <clears throat> Evet, bu bu şekilde. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Ortalama hız hesabını da yaptıktan sonra şöyle yapıyorum. Devam ediyorum. A noktasında ve B noktasında bulunan iki araç eğer birbirlerine doğru V bir ve <clears throat> V iki hızıyla hareket ederlerse ikisi mutlaka şurada bir C gibi bir noktada karşılaşacaklardır arkadaşlar. Şimdi C noktasının A ya da B'ye yakınlığını belirleyen araçların hızlarıdır. Bu iki araç aynı anda birbirine doğru harekete başlamış ise C noktasına varış süreleri aynı olacaktır arkadaşlar. C noktası A'ya mı B'ye mi daha yakın, bunu belirleyen hızlarıdır. Şimdi o zaman burada arkadaşlar iki aracın karşılaşma süresini bulurken ben şöyle yapıyorum. Bakın diyorum ki A C yolunu A'dan hareket eden V bir hızıyla T süresinde alacaksa B C yolunu B'den hareket eden V iki hızıyla T süresinde alacaksa bu ikisini topladığım zaman arkadaşlar A C yoluyla B C yolunun toplamı A B yolunu verecektir bana. Bu da V bir artı V iki çarpı T'den bulunacaktır. O zaman T karşılaşma süresini bulurken ben A B bölü V bir artı V iki olarak bulurum arkadaşlar. A karşılaşma süresi. Bakın karşılaşma süresi bulunurken şuna özellikle dikkat edin. İlk birbirlerine doğru hareket ettikleri andan itibaren aralarındaki mesafeyi dikkate almak zorundayımdır arkadaşlar. Bakın. Şimdi bununla ilgili şöyle bir örnek yapıyorum arkadaşlar, bakın. Örnek. Örneğim şu olsun. Diyeyim ki çizdim buraya. A dedik, B dedik burada. Şöyle yapıyorum bakın şimdi. A B arası dört yüz seksen kilometre olsun. A'dan hareket eden aracın hızı yüz. B'den hareket eden aracın hızı altmış kilometre olsun arkadaşlar. Evet burada. Şimdi ee, şöyle diyorum. <clears throat> A ve B'den iki araç birbirine doğru hareket ediyor. Karşılaştıktan kaç saat sonra yavaş olan A'ya <clears throat> varır. Şimdi bakın arkadaşlar şu. İki araç birbirine doğru hareket etmişse arkadaşlar burada şöyle yapıyorum. Bakın şimdi. Bunlar mutlaka burada C gibi bir noktada karşılaşacaklar. İşte bu karşılaştığı noktayı bulurken ne dedik arkadaşlar? İlk harekete başladıkları andan itibaren olan uzunluk dört yüz seksen kilometreyi ben hızları toplamı olan yüz altmışa bölersem bunlar üç saat sonra ne, ne yapacaklardır? Karşılaşacaklardır. Şimdi üç saat sonra karşılaştıklarına göre bu burası arkadaşlar ben A C yolu ne dedik arkadaşlar? Bakın üç yüz kilometre. Burası da yüz seksen kilometre olarak buldum. Benden istediği nedir arkadaşlar? Hızı yavaş olanın A'ya varması. O zaman şimdi karşılaştılar. altmış olan bu tarafa doğru devam etti. Kaç saat sonra A'ya varır? Bunu bulmak için ne yapıyorum arkadaşlar? üç yüzü altmışa böldüğüm zaman kaç saat sonra? beş saat sonra A noktasına vardığını görüyorum arkadaşlar. Evet. Karşılaşma süresinin mantığı budur arkadaşlar. Problemler bu şekilde çözülür. Evet. Var mı anlaşılmayan bir durum? Evet. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Evet. Siliyoruz. Tahtayı temizleyelim. Evet. Şimdi de şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın karşılaşma e, süresini bulduk. Şöyle yapıyorum. Ee, burası A olsun arkadaşlar. Burası B olsun. A'dan hareket eden aracın hızı V bir olsun. B'den hareket eden aracın hızı V iki olsun. Bu iki aracın özelliği arkadaşlar ikisinin de aynı yönlü e, seyahat etmesi. Şimdi bakın burada şunu yapıyorum. Eğer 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 V bir büyük V iki ise arkadan hareket eden araç mutlaka ve mutlaka öndeki aracı şurada C gibi bir noktada yakalayacaktır. Arkadaşlar eğer diyorum ki V bir V ikiden küçük olursa A'dan hareket edenin B'den hareket edeni yakalama şansı yoktur arkadaşlar. Hızı aynı olsa da yine yakalamaz. Ne zaman V bir V ikiden büyük olursa yakalar. Şimdi şöyle yapıyorum bakın. V birden hareket eden buraya ve V ikiden hareket eden aynı anda harekete başladıkları itibaren buraya geliş süreleri aynı. O zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. Burada diyorum ki bakın şimdi A C yolu eşit diyorum. Bakın V bir çarpı T. Sonra B C yolu Eşit diyorum arkadaşlar V iki çarpı T. Arkadaşlar bakın şunu hiçbir zaman için unutmayın. Burada problem çözümü yaparken her zaman e, dikkat etmem gereken olay şudur arkadaşlar. İlk harekete başladıkları andan itibaren aralarındaki mesafedir. O zaman ben bunu bulabilmek için arkadaşlar şurada bir çıkarma işlemi uygularsam A C yolundan B C yolunu çıkarttığım zaman neyi bulurum arkadaşlar? A B yolunu bulurum. A B yolu demek V bir eksi V iki çarpı T'dir arkadaşlar. Ve burada ben A B yolunu eğer V bir eksi V ikiye bölersem neyi bulurum? T'yi bulurum. T nedir arkadaşlar? <clears throat> Yakalama süresidir. Şimdi sizce neden çıkarttım? Arkadaşlar çıkartma nedenim şu. İkisini bundan bunu çıkarttığım zaman arkadaşlar bakın bunun hızını sıfıra indiriyorum arkadaşlar. İşte bu aradaki fark hızıyla şu A B yolunu kaç saatte giderse o kadar süre sonra yakalar. Bunun temel mantığı budur. Bundan dolayı çıkartıyoruz. Evet, hemen bununla ilgili şöyle bir örnek çözmek istiyorum arkadaşlar. Bakın örnek çözüyorum burada. Şimdi diyorum ki burada. Evet, şöyle yolumuzu çizdik. Dedik ki burası A, <clears throat> burası B. A'dan hareket eden aracın hızı kaç olsun? seksen olsun arkadaşlar. B'den hareket eden hızın aracı elli olsun. A B yolu da kaç olsun arkadaşlar? Bakın yüz yirmi kilometre olsun. Şimdi şöyle diyorum. A'dan ve B'den iki araç aynı anda hareket ediyor. <clears throat> B'den kaç kilometre uzakta karşılaşırlar diye bir soru sorulduğu zaman arkadaşlar burada şunu yapıyorum.
yüz yirmi bölü hızları farkı seksen eksi elli eşittir yüz yirmi bölü otuz, o da eşittir dört saat sonra karşılaştılar. Peki dört saat sonra karşılaştılarsa şöyle yapıyorum. B'den hareket eden araç dört saatte C noktasına gelene kadar kaç kilometre yol aldı arkadaşlar? Evet, iki yüz kilometre yol aldı. Demek ki B'den kaç kilometre uzaklıkta karşılaştılar? iki yüz kilometre uzaklıkta karşılaştılar. Evet, anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet, anlaşılmıştır diye umuyorum. Evet, buyurun. Evet, siliyorum burayı. Buyurun. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada e, şunu yapıyorum. Aynı şey. Bakın. Dairesel bir pist çiziyorum arkadaşlar. Bu tarafa V bir hızı, aynı noktadan ters yöne V iki hızıyla hareket eden iki araç mutlaka C gibi bir noktada karşılaşacaklardır. Karşılaşma sürelerini bulurken yine şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Ee, çevre bölü V bir artı e, V iki eşittir. Yine bana karşılaşma süresini verecektir arkadaşlar. Yine şu var. Bakın dikkat. E, ya mantık bu. İlk harekete başladıkları anda itibaren aralarındaki mesafe bölü hızları toplamı ya da hızları farkı. Artık hareket yönüne göre değiştiriyoruz bunu. Arkadaşlar bakın. Şu. Tünel. Şimdi tünel ve tren sorularında veya köprü otobüs sorularında arkadaşlar dikkat etmemiz gereken olan şudur. Şimdi şuraya ben bir tane göstermelik çizersem arkadaşlar şunu bakın tren olarak ifade edelim bunu. Arkadaşlar bu şekilde gitti buradan. Burada şu vardı. Bakın dikkat etmeniz gereken olay şu. Şu en öndeki ilk nokta tünele girdi. Arkadaşlar geçiş başladı.
Trenin en arkasındaki nokta tünelden çıktığı an geçiş bitmiştir arkadaşlar. Burada bakın geçiş bitmiştir. En arkasındaki nokta çıktı. Peki ilk noktanın buradan buraya kadar aldığı yol. Evet, burası nedir? Yol. En ucundaki noktanın aldığı yol. Şimdi bu yolu biz yazdığımız zaman arkadaşlar ne diyoruz burada? Tünel artı tren boyu eşittir V tren çarpı arkadaşlar zaman dediğimiz zaman arkadaşlar bakın zaman bana geçişi verecek. Eğer bir tren ya da bir otobüsün arkadaşlar bir elektrik direğini geçmesi sizden istenirse elektrik direği arkadaşlar burada bakın <clears throat> elektrik direğinden bahsettiği zaman alınan yol alınan yol tren ya da otobüs boyudur direkt yol. Tamam mı arkadaşlar? Yol. Bu elektrik direği treni ya da otobüsün yanında arkadaşlar e, dikkate alınmayacak kadar küçük olduğu için dikkate almıyoruz bunu. E, eşittir diyoruz. V çarpı T. Bununla da olayı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edelim arkadaşlar. Bakın hatalar burada yapılıyor. Evet, tekrar söylüyorum. Tünel sorularında ya da köprü sorularında dikkat edeceğimiz olay şu. İlk nokta geçmeye başladı, geçiş başladı. En arkadaki nokta çıktığı an geçiş bitmiş olur. İlk noktanın almış olduğu yol tünel artı tren boyudur arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. Bir şeyin daha hatırlatmasını yapalım. Ondan sonra arkadaşlar bununla ilgili soru çözümlerini yapacağız. Evet arkadaşlar, buyurun şimdi. Şurada. Diyorum ki nehir. Evet. Arkadaşlar şimdi nehirde akıntı yönü bu tarafa ise arkadaşlar iki şeye dikkat edeceğiz. Hesaplama yaparken senin yönün bu tarafa ise arkadaşlar bak yön akıntının ters yönü ise bak Akıntının ters yönü hareket varsa arkadaşlar, o zaman burada senin yukarı doğru çıkabilmen için hızının akıntı hızından büyük olması gerekiyor ki yukarı çıkabilirsin. Evet, o zaman burada çıkış hızı arkadaşlar ne oluyor burada? V senin eksi V akıntı olarak yapıyor. Eğer, eğer, eğer bu tür sorularda arkadaşlar bakın e, şunu diyeceğim şimdi. Akıntı ile aynı yönlü bir hareket yapıyor isen hız eşit oluyor arkadaşlar. V senin artı V akıntı. Bu. Çünkü daha hızlı gidersin. Bu aynen e, arkadaşlar bakın yürüyen merdivende de bu şekilde. Metrodan çıktığınız zaman genellikle şu vardır. Sağ tarafa yanaşın, sol tarafı boş bırakın. Neden? İnsanlar sol taraftan yürüyerek merdiven, yürüyen merdivenin hızı arttı. Kendi hızını üzerine ilave ettiği zaman daha sizden daha hızlı çıkarlar. Siz duruyorsanız eğer. Havaalanlarında yapılan yerde paralel olarak e, yapılan merdiven demeyeyim onlara da yürüyen bant gibi hareket eden şeyler. Bunlar da aynı şekilde. Sen durduğun zaman sadece onun hızı neyse onun hızıyla hareket edersin. E, fakat yürümeye başladığın zaman onun hızı artı senin hızın e, neyi verecektir arkadaşlar? Gerçek hızını verecektir. Daha hızlı bir şekilde hareket ederiz arkadaşlar. Evet, hareket problemlerinde de dikkat etmemiz gereken budur arkadaşlar. Bunlara dikkat edersek, özellikle birimlere de sağlam bir şekilde dikkat edip soruları çözersek arkadaşlar, soruları rahat bir şekilde çözeriz. Evet, şimdi arkadaşlar bakın birazdan soru çözümünü yapacağım arkadaşlar. Buyurun. Şimdi soru çözümüne başlıyoruz.